Kim ki sana yar olur, ne gam kalır ne kahır. Gönül bir kez sevdi mi, daima mutlu olur. Bir kuğu misali yüzer aşk denizinde, kelebekler uçuşur o güzel yüreğinde. Her kışın bir baharı vardır ya hani, sen baharın kendisisin sevdiğim. Varsan eğer ne mevsimler ne gam etkiler beni. Gönülleri mest eder aşkın o güzel yeli. Gönülleri mest eder aşkın o güzel yeli. Çalsın neyler kudümler, aşkla, hasretle çalsınlar. Aşıklar koşsun, sakiler bade sunsunlar. Kadehlere mey koysunlar, kurulsun bezmi alem. Ayar bu aşkla tanışsın, etrafa sevgi saçılsın. Gönüller cuşa gelsin, kurulsun aşk meclisi. Çalsın neyler kudümler, aşkla, hasretle çalsınlar. Ezelde kalbe ekilen aşk tohumları yeşersin. Tükenmiş kalpler dirilsin, bezmi alem şenlensin. Anlatılmaz, yaşanır, aşıklar her an sınanır. Davet edilen katılır bu aşk meclisine. Davet edilen katılır bu aşk meclisine.